Evet, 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 görüyoruz, evet, görüyoruz, evet arkadaşlar, evet. İçinde hayvan sevgisi olmayan insan olamaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, evet. Gelin, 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 gelin. Kavga etmeyin.
Sakin, sakin, Götürme.
Keşke onu alsaydık. Ulan lan.
Götürme lan.
Götür böyle. Şş, lan. Kavga etmeyin bize bak. Kavga etme. Alo, kim güçlü olsa alıyor. Bu nedir? Aman aman, keşke onu ayırsaydık o buzlukta. Ya kim güçlü alıyor? Bu olmadı. Bunu keşke ayıraydık ya. Kavga etmeyin bu defa. Vallahi Hakan abi yanlış yaptık. Yanlış yaptık valla. Keşke onu bile ayıraydık. O tek parçaydı ya. İyi. Kavga etmeyin ya. Küçük yapma, küçük yapma. Baba. Yapma lan. Yapma.
Hayır, yapma.